Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımızın özel isteği üzerine dördüncü sınıf fen yazılı sorularının çözümüyle karşınızdayız. Çok güzel bir sınav, daha yeni hazırlandı muhtemelen. Bu sorular yazılıda karşınıza çıkacak. Hemen başlayalım arkadaşlar. Önce yazılıya başlarken adınızı, soyadınızı, numaranızı, sınıfınızı lütfen yazın. Yoksa öğretmenler not kırıyor arkadaşlar. Biz yazalım hemen. Rehberlik servisi. Evet, başlayalım. Bir. Önceki sorular ne? Boşluk doldurma sorularımız. Mıknatısların görünmez ku- kuvvetine ne kuvveti denir arkadaşlar? Mıknatısların görünmez kuvvetine manyetik kuvvet denir arkadaşlar. Manyetik. Evet, manyetik kuvvet denir. Aslında biz kalemimizin rengini değiştirelim. Evet, şurada manyetiğin üstünü çizelim. Manyetik kuvvet denir. Vitaminler, su ve mineraller vücudumuzda ne görevi görürler? Düzenleyicidirler arkadaşlar bunlar. Düzenleyici görevi görürler. Düzenleyici olarak görev yaparlar. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki bir günlük dönüşü sonrası ne meydana gelir? Şurada ne var arkadaşlar? Gece ve gündüz meydana gelir değil mi? Gece ve gündüz meydana gelir. Bir sonraki soru. Beslenmede yapıcı ve onarıcı olan besin grubu arkadaşlar proteinlerdir. Proteindir arkadaşlar. Et, süt, yumurtada bol bol protein, protein var. Mutlaka her sabah bir kaynamış yumurta lütfen yiyin. Bir yeriniz yaralandığı zaman direkt harekete geçip yaranızı kapatıyor. beş. Varlıkların hareket etmesini, durmasını, şekil değiştirmesini sağlayan etkiye ne denir sevgili çocuklar? Kuvvet uygularız değil mi? Kuvvet denir. Evet, geldik altıncı sorumuza. Bunları mutlaka not alın. Bunlar mutlaka karşınıza çıkacak çocuklar. Karşınıza çıkmamasına imkan yok. Demir, nikel gibi, kobalt gibi maddeleri de çeker. Ne çeker? Demiri, nikeli, kobaltı ne çeker çocuklar? Mıknatıs çeker değil mi? Siz de biliyorsunuz bunu. Mıknatıs çeker bunları. yedi. Kapalı alanda başkalarının içtiği sigara, sigara kullanmayanlara ne olur arkadaşlar? Sigara kullanmayanlar burada ne olur? Pasif içici değil mi sevgili çocuklar? Yani zarar görür pasif içici. Çok tehlikelidir. Sigara bir sürü hastalığa neden olur. sekiz. Penaltı atan bir futbolcu topa ne kuvveti uygular arkadaşlar? Biz buna ne deriz? İtme kuvveti uygular. Evet, geçelim sonraki sorumuz, bakalım ne diyor? dokuz. Beslenmede karbonhidratlar ve yağlar ne besini grubundadırlar arkadaşlar? Enerji verici gruptadırlar.
Enerji verici. Enerji verici grupta olan besinler yağlar ve proteinlerdir. Ee, özür diliyorum, karbonhidratlardır. on. Kırmızı ışığa yaklaşan bir otomobil ne hareketi yapar arkadaşlar? Kırmızı ışığa geldiği zaman yavaşlama hareketi yapar değil mi çocuklar? Yavaşlama. Yavaşlama hareketi yapar. Evet, bunlar bitti. Şimdi doğru yanlış sorularımıza gelelim. Aşağıdaki ifadelerin başına D ve Y yazarak cevaplandırınız demiş. Hemen yapalım ama kalemimizin rengini değiştirelim arkadaşlar. Evet, siyah yapalım ki daha net görünsün bu renklerin içinde. Mineraller genellikle katı haldedir. Yalnızca petrol ve civa sıvıdır. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Katı haldedirler. Petrol ve civa sıvıdır. Ancak petrolün bir özelliği var. Mineralleri inceleyen mineraloji biliminin alanına girmiyor arkadaşlar. Petrol, fosfor ve kömür gibi şeyler mineralojinin alanına girmiyor. Ama petrol ve civa sıvı olan minerallerdir. iki. Toprak, su ve hava olmasaydı hava hayat olmazdı. Doğru mu? Kesinlikle doğru çocuklar. Hayatımızı bunlara borçluyuz. üç. Dünya güneş etrafında dönme hareketi yapar. Dünya güneş etrafında dönme hareketini bir yılda tamamlar arkadaşlar. Doğru. Dönme mi? Pardon. Dönme değil, dolanma hareketi yapar. Yanlış. Özür, özür, özür. Özür arkadaşlar. Dönme değil, dolanma hareketi yapar arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kelimelerin altını çizmemiz lazım arkadaşlar. Dönme değil, dolanma. Çünkü dünya kendi etrafında döner. Güneşin etrafında dolanır arkadaşlar. Yanlış. Dönme değil, dolanma hareketi yapar. dört. Dünyamız batıdan doğuya doğru mu döner? Evet arkadaşlar, bu doğru. Dünyamız batıdan doğuya doğru kesinlikle dönüşü yapar. beş. Alkol en fazla bağırsaklara zarar verir. Doğru mu bu arkadaşlar? Yanlış. Peki neye zarar verir? Böbrek ve karaciğer. En fazla zarar verdiği organlar böbrek ve karaciğerlerdir alkolün arkadaşlar. altı. Yeşilay sigara, alkol ve madde bağımlılığına karşı mücadele eden bir kurumdur. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Yeşilay'ın amacı budur. yedi. Mıknatıslarda aynı kutuplar birbirini çeker. Hayır arkadaşlar, çekmez. Aynı kutuplar iter, farklı gruplar çeker. Yani yanlış arkadaşlar. Birbirini çekmez aynı kutuplar. sekiz.
Havalanmakta olan uçak yavaşlama hareketi yapar. Böyle bir hareket yaparsa havalanırken düşer arkadaşlar. Yavaşlama değil, hızlanma hareketi yapar. Yani yanlış. dokuz. İtme kuvveti uyguladığımız her cisim hareket eder. Kesinlikle hayır arkadaşlar. Bir tepeye gidip itme kuvveti uygulayabilirsiniz. Büyük dev bir kayaya itme kuvveti uygulayabilirsiniz. Ama itme kuvveti uyguladığınız her cisim hareket etmez. Kesinlikle arkadaşlar. Yani yanlış. on. Sıcak günlerde serinlememizi sağlayan vantilatör dönme hareketi yapar. Evet, vantilatör dönme hareketi yapar. Bu doğrudur arkadaşlar. Evet, bu sorumuz da bitti. Geçelim bakalım, sırada Aa, test soruları varmış. Ben çok seviyorum test sorularını. Kalemimizin rengini hemen ne yapalım? Kırmızı yapalım ve işaretlemeye başlayalım. Aşağıdaki bilgilerin hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Tüm besinlerin belli bir ömrü vardır. Bu doğru. Bozulan besinler yenmeyecek duruma gelir. Bu da doğru. Besinlerin tazeliğini uzun süre korunması için uygun koşullarda saklanması gerekir. Bu da doğru arkadaşlar. Her besin aynı zaman ve aynı şekilde bozulmadan kalabilir. Hayır. Her besin aynı zamanda bozulmaz, aynı şekilde kalmaz. Her besinin bozulma süresi birbirinden farklıdır. Et iki üç saatte bozulur. Ekmek iki üç günde bozulur mesela, değil mi? D yanlış. iki. Besinlerin paketlenmesinde en önemli amaç aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Besin, besin maddelerinin raf ömrünü uzatmak ve ürünün kalitesini korumak. Evet arkadaşlar, doğru cevap budur. Besinlerin raf ömrünü uzatmak ve ürün kalitesini korumak için paketlenme yapılır. Doğru cevap A seçeneği. Diğer seçenekleri de siz okuyun. Video uzamasın diye ben okumuyorum. üç. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi sigaranın sebep olduğu hastalıklardan değildir? Evet bakalım arkadaşlar. Akciğer kanseri, evet sigara yapar. Gırtlak kanserini sigara yapar. Astım sigara yapar. Daha sonra koaya döner arkadaşlar. Koa, koa hastalığına döner. Kızamık hayır. Kızamık solunum yoluyla geçen bir hastalıktır arkadaşlar. C. Geçiyoruz dördüncü soruya. Geçmiş zamanda yaşamış canlıların yer kabuğu, kayaçlar içindeki kalıntıları veya izlerine ne denir? Tabii ki fosil deniyor. Var mı? Evet. Fosil denir arkadaşlar. Geçmişte kalmış hayvan, canlı kalıntılarına fosil deriz. beş. Dünyamızın güneşin etrafında bir tam dönüşü ile aşağıdakilerden hangisi meydana gelir diyor. Dünyamızın güneşin etrafında tam bir dönüşüne bir yılda meydana gelir arkadaşlar. Biz buna yıl ya da sene deriz. Hemen geçelim. Bir sonraki sorumuz bakalım. altı. Aşağıdakilerden hangisi mıknatıslar hakkında yanlıştır diyor. Mıknatısın iki kutbu vardır. Doğru. Mıknatıs suyun içinde çekme özelliğini kaybeder. Hayır, yanlış. Suyun içinde de çekme özelliğini devam ettirir.
Her metali çekmez doğru. Mıknatıs tahtayı çekmez doğru. Doğru cevap B. yedi. Mıknatıs verilmiş üç tane arkadaşlar. bir ve iki. Yukarıdaki mıknatıslar birbirine kuvvetler e, uyguladığı kuvvetler numaralandırmıştır diyor. Buna göre bir ve iki numaralı kuvvetler aşağıdakilerin hangisidir? Bakalım. bir numara arkadaşlar farklı e, e, şeyler var, kutuplar var. Bu çeker. Burada aynı kutuplar var. Bunlar birbirini iter. Yani bir çeker, iki iter. Çekme çekme olmaz, itme itme olmaz. Çekme itme. Evet, C seçeneği çeker, iter arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği. Geçelim kaça? sekizinci soruya geldik. Şekildeki cisim ok yönünde hareket ediyor. Cisim, cisme arkasında bir kuvvet uygulandığında aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri gerçekleşir? Evet arkadaşlar. Cisim ok yönünde yukarıdan yani sağa doğru gidiyor. Yukarıda da adam itme kuvveti uyguluyor. Diyor ki hangisi olur? Bir hızlanır bir kere arkadaşlar. Bir hızlanır, hızlanır, hızlanır. Sadece bir durmaz, yavaşlamaz, yön değiştirmez. Çünkü aynı yönde kuvvet uyguluyorsun. Sadece bir hızlanır. Geçiyoruz. O dokuzuncu sorumuz. Şekildeki işçi eğik zeminde. Eğik bir zemin var aşağı doğru arkadaşlar. El arabası kullanıyor. Diyor ki arabayı yavaşlatmak ya da durdurmak için ne yapmalıdır? Tabii ki e, rampa aşağı, yokuş aşağı giden bir arabayı yavaşlatmak için kendisine doğru çekmesi gerekir. Öyle bir seçenek arayacağız. Koşmalı, hayır. Önüne geçmeli, hayır. İtme hareketi yapmalı, hayır. Arabayı evet kendine doğru çekmelidir. D seçeneği bizim tam dediğimiz. Doğru cevap D. Geçelim son soru. Evet arkadaşlar, sınavımız bitti. Lütfen abone olun. Bize de abone olduğunuz takdirde bütün yazılı sorularını çözüyoruz, görüyorsunuz. Mutlaka başarı elde edeceksiniz bizimle. on. Aşağıdakilerden hangisi kuvvetin etkisi kaldırıldığında ilk haline döner? Evet, sünger sıkıp bıraktığınız zaman eski haline döner. Lastik çekip bıraktığınız zaman eski haline döner. Sarmal yay itip ya da çekip bıraktığınız zaman eski haline döner. Ama oyun hamurunu sıktığınız zaman sıktığınız gibi kalır, eski haline dönmez. Yani doğru cevap C seçeneği. Evet çocuklar, sınavımız burada bitti. Tam on iki dakika sürdü. Bizle beraber olduğunuz için size teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın sevgili çocuklar.